Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Günlük burç yorumlarımı her gün saat 16.00'da izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda 12 burca ait 2 Mayıs 2022 yorumum yer alacaktır. Keyifli seyirler ve dinlemeler, sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Astrolojide birinci sırada yer alan burcumuz Koç ile başlıyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Haftanın ilk gününde hayatın zevkli yönlerinden yararlanmak isteyecek, ikili ilişkilerde de olumlu hisler altında olacaksınız. Gezegenlerden alacak olduğunuz etkiyle beraber düşük olan enerjinizin üst seviyelere çıkıyor. Tabii dikkat etmeniz gereken hususlar da var, özellikle de hizmet alanında biraz daha dikkatli olmalı ve yoğun hayatınızın temposuna ayak uydurmaya çalışmalısınız. Dengeyi ve kontrolü sağlamaya çalışın. Haftaya hırslı ve kariyerine odaklı bir şekilde başlıyorsun. Bu durum kendine yeni hedefler koymana ve kararlı bir şekilde ilerlemene yol açacaktır. Fakat kariyerinde takındığın bu hırslı tavrı, çevrene yansıtmamak konusunda dikkatli davranmalısın. Aksi takdirde çeşitli yanlış anlaşılmaların içinde kalman mümkün olacaktır. Öte yandan kendini yeniliklere açtığın bir dönemdesin. Bu dönemde attığın adımları iyi hesapladığından emin olmanı öneririm. Koç burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda birlikteliğinize özen göstermeye başlıyorsunuz. Hoşgörü seviyenizin yüksek olması, birlikte olduğunuz kişiyle aranızda yaşanabilecek sorunların azalmasını sağlayacaktır. Sahip olduğunuz hakları savunmak isterken sesinizi biraz olsun yükseltme ihtimaliniz var ancak bu durum aranızdaki bağların zarar görmesine neden olmayacaktır. Koç burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, sahip olduğunuz bilgi ve donanımdan en iyi şekilde fayda sağlamak isteyeceksiniz. Sosyal hayatınızdan sağlayacak olduğunuz yarar da üst seviyelere çıkıyor. Birlikte iş yaptığınız kişilerin fikirlerini doğru anladığınızdan emin olmalısınız. Uyumu yakalama noktasında sorun yaşanmadığı sürece başarıya hızla ulaşabilirsiniz. Bugün, parasal konular ve planlama noktasında beklenmedik gelişmelere hazırlıklı olmalısınız. Maddi durumunuzu korumak isterken kendinize gereğinden fazla yüklenme ihtimaliniz var. Ayrıca fırsatları değerlendirmek isterken risk almaya müsait olacaksınız. Finansal olarak zarar görme ihtimaliniz daha az olan planlara odaklanmaya çalışın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide ikinci sırada yer alan burcumuz Boğa ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Haftanın ilk gününde hayatın zevkli yönlerinden yararlanma şansınız üst seviyelere çıkıyor. Gezegenlerden alacak olduğunuz etki sayesinde yeni gelişmelerle karşı karşıya kalabilirsiniz. İkili ilişkilerde yaratıcılığınız üst seviyelere çıkacak.
Faaliyetler açısından kendinize alışık olmadığınız durumlar içerisinde bulabilirsiniz. Doğru yaklaşımlarınız sayesinde yüzünüz daha çok gülebilir. Bugün ilişkinde yaşanabilecek olan fikir ayrılıklarında takındığın tavra dikkat etmelisin. Partnerinin fikirlerine karşı saygılı davranmalı ve kendi fikrini diretmek yerine orta yolu bulmaya çalışmalısın. Öte yandan kendini fazlasıyla enerjik hissedebilirsin. Fakat kafanda sürekli başka konuların olması elindeki işe odaklanamamana yol açabilir. Bu sebeple bulunduğun anda olmanı ve hayatındaki sorunları düşünmek için kendine boş bir zaman yaratmanı öneririm. Boğa Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda doğru seçimler yapmaya odaklanmak sizin açınızdan çok daha iyi olabilir. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızda eleştiriden kaynaklı tartışmalar yaşanabilir. Karakteristik özelliklerinize uygun davranmak isteyeceksiniz ancak alacağınız etkiler bu duruma biraz olsun izin vermeyecektir. Boğa Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, inatçılığınız üst seviyelerde olacak. Seçimler noktasında farklı gelişmeler yaşanabilir. Hesaba katmadığınız her ne varsa bugün karşınızda çıkabilir. Gözden geçirmeniz gereken şeyler olduğunu da aklınızın bir köşesinde bulundurun. İş hayatınızdaki sorumluluklarınızı yeniden düzenleme içerisine alın. Bugün, maddi durumunuzla ilgili konularda farklı gelişmeler yaşanabilir. Finansal olarak daha iyi şartlara sahip olmak isterken atacağınız adımların sizi farklı konularla karşılaştırma durumu var. Para harcamaya müsait bir gün. Hesaplama ve planları doğru yaptığınızdan emin olmanız gerekiyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 3. sırada yer alan burcumuz İkizler ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Haftanın ilk gününde ev ve aile hayatınızda yakından ilgilenmeye başlıyorsunuz. Sizin bu yaklaşımınız sayesinde içinde bulunduğunuz durum ne kadar zorlayıcı olursa olsun üstesinden gelmekte başarılı olabilirsiniz. Sorunları doğru noktadan ele aldığınız sürece, hayatınızda hoşunuza gitmeyen her ne varsa bu konulara çözüm bulma şansınız olacak. Elbette zorlanacaksınız ancak başarıya ulaşan taraf da siz olacaksınız. Haftaya oldukça enerjik ve motive başlayabilirsin. Takındığın bu enerjik tavır, özellikle iş yerinde yarım kalan işlerini tamamlamak konusunda yardımcı olacaktır. Öte yandan çevrende gördüğün tavır ve düşünceler, karşılaştığın konulara bakış açını etkileyecektir. Bu sebeple yanında kendini pozitif hissettiğin insanlara zaman ayırmalı ve düşüncelerini olumlu yönde yönlendirmelisin.
İkizler Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda farklılıklarla karşılaşacaksınız. İçinizdeki huzuru bozacak her ne varsa bugün kendinizden uzak tutmaya çalışın. Partneriniz ile ilgili aklınıza takılan soru işaretlerini bugün bir araya gelerek konuşabilirsiniz. Eğer bir birlikteliğiniz yoksa çekiciliğiniz üst seviyelere çıkıyor. Heyecan verici yakınlaşmalar yaşanabilir. İkizler Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün bilinçli olmaya çalışın. İletişim noktasında beklenmedik gelişmeler yaşanabilir. Kendinizi gergin hissedeceğiniz anlar da olacak. İşbirliği içerisinde olduğunuz insanlarla aranızın açılmaması sizin adınıza önemli olacaktır. Meslek hayatınızda değişikliğe gitmek istiyorsanız, aile büyüklerinin önerilerine de kulak vermeye çalışın. Bugün, söz konusu maddi durumunuz olduğunda kendinizi kararsız hissedeceksiniz. Finansal olarak paylaşımda bulunmaya hazırsınız. Değer verdiğiniz arkadaşlarınızın maddi anlamda zorluk çekiyor olması, elinizi cebinize atacağınız anlamına geliyor. İçinde bulunduğunuz durumu değiştirmeye çalışın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 4. sırada yer alan burcumuz Yengeç ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Haftanın ilk gününde öğrenim hayatınızla ilgili bazı konularda sizi rahatsız edecek gelişmeler yaşanabilir. Detaylara verecek olduğunuz önem sayesinde kuruntularınızdan kurtulma şansınız da olacak. İletişim noktasında yaşadığınız her türlü sorunu kendinizden uzak tutmalısınız. Güven duygunuzun azaldığını hissedebilirsiniz. Sürekli olarak sorgulama içerisinde olacağınız bir güne giriyorsunuz. Haftaya oldukça enerjik ve pozitif başlayabilirsin. İş yerinde elindeki işleri hızlıca halledebilir ve keyifli bir gün geçirebilirsin. Fakat iş arkadaşların ile kurduğun iletişimlerde dikkatli olmalısın. İş yerindeki insanlarla fazla samimi olmaman, insanların seni yanlış anlamasına sebep olabilir. Öte yandan sağlığına daha fazla dikkat etmen gerekiyor. Çeşitli sağlık sorunları yaşamamak için tedbirli davranmanı tavsiye ederim. Yengeç Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda sizi üzen ne varsa kendinizden uzak tutmalısınız. Duygusal olarak daha fazla yük altına girmeye müsait olmayacaksınız. Birlikte olduğunuz kişiyle birbirinizi tamamlama noktasında eksiklikler yaşanabilir. Ancak, mantıklı çözümler ürettiğiniz sürece her türlü gelişmeyi lehinize çevirme şansınız olacak. Yengeç Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, gerginlikleri en aza indirmelisiniz. Birlikte iş yaptığınız kişilerle aranızda problem olması sizin yararınıza olacak bir durumda değil.
Planlama konularına daha fazla önem vermeniz gerekiyor ve çözüme kavuşturmak istediğiniz konularda biraz daha titiz davranmalısınız. Verimli çalışmalar üretmeye odaklanın. Bugün, söz konusu maddi durumunuz olduğunda kendinizi sınırlamak zorundasınız. İçinde bulunduğunuz durum harcamalar konusunda sizi tetikliyor olabilir. Çalışmalarınıza verdiğiniz önem sayesinde yeni kazançlar elde edebilir ve biraz daha rahatlama şansı yakalayabilirsiniz. Doğru saptamalar sayesinde rahat edebilme imkanınız var. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 5. sırada yer alan burcumuz Aslan ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Haftanın ilk gününde pozitif etkiler sayesinde önünüzü görmekte zorluk yaşamayacaksınız. Keyifli gelişmeler yaşanabilir. Yeteneklerinizi açığa çıkarma noktasında kendinizi daha iyi hissetmeye başlıyorsunuz. Sizi rahat ettirecek yeni kazanımlar elde etmeye çok yakınsınız. Yoğun tempo altında olacağınızı bilmelisiniz. Güvenlik duygunuz, girişimleriniz konusunda kendinizi engellemenize neden olabilir. Bugün konfor alanından çıktığın ve yeni konularla ilgilendiğin bir gün olabilir. Yaratıcılığını kullanıp adım attığın konular, kendini oldukça özgüvenli hissetmene ve sonucunda çeşitli başarılar elde etmene yol açacaktır. Öte yandan partnerinin desteğini fazlasıyla hissettiğin bir gün olabilir. Bu durum hayata daha pozitif bakmana ve ilişkindeki bağın artmasına yol açacaktır. Aslan Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda sürekli olarak temas halinde olacaksınız. Birlikteliğiniz yoksa, süreci aktif geçirme şansınız var. Yakınlaşmalar noktasında sorun yaşanmayacak ve iletişim yeteneğinizden de en iyi şekilde fayda sağlamayı başaracaksınız. Hisleriniz sayesinde, zorluk yaşanmadan, güzel gelişmelere hazır olun. Aslan Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, yapacak olduklarınız açısından dikkatli olmanız gerekiyor. Detaylara önem verdiğiniz sürece yarım kalmış işleri daha hızlı tamamlama şansınız olacak. Kaynak yaratma konusunda sorun yaşanmayacak. Mevcut olan şartlar sayesinde de kendinizi rahat hissedeceksiniz. Bugün, bütçenizi kontrolünüz altında tutmalısınız. Maddi durumunuz, istediklerinize ulaşma noktasında engellemeler ile karşılaşmanıza neden olabilir. Finansal kaynaklarınızı doğru değerlendirmeyi başardığınız sürece herhangi bir sorun yaşamadan günü tamamlama şansına sahip olabilirsiniz. Maddi durumunuzun üzerinizde stres yaratmasına izin vermeyin. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide 6. sırada yer alan burcumuz Başak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Haftanın ilk gününde tavırlarınızı net bir şekilde ortaya koyma şansına sahip olacaksınız. Ancak kendinizi ifade etme biçiminizde farklılık yaşanabilir. Çevrenizde bulunan insanları yanlış anlama ihtimaliniz var ki bu da beklenmedik kırgınlıklar yaşanmasına neden olabilir. Ayrıca göz ardı ettiğiniz hususların bugün içerisinde tekrar karşınıza çıkma ihtimali var. İç dünyanızda var olan karmaşayı kendinizden uzaklaştırmaya çalışın. Hedeflerin ve başarmak istediklerin konusunda oldukça sabırsız olduğunu biliyorum. Fakat özellikle kariyer anlamında adımlarını yavaş ve dikkatli atmanda fayda var. Aksi takdirde fazla aceleci davrandığın için çeşitli hatalar yapabilir ve yanlış kararlar verebilirsin. Öte yandan finansal anlamda sıkıntılı bir durumun içinde olman mümkün. Daha tutumlu davranmalı ve isteklerini değil, ihtiyaçlarını ön planda tutmalısın. Başak Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda biraz olsun fedakarlık yapmaya meyilli olmalısınız. Aksi takdirde denge kurmak istediğiniz anlarda birlikteliğinize farkında olmadan zarar verme ihtimaliniz olabilir. Yaklaşımlarınız doğru olduğu sürece birlikteliğinizin gidişatını olumlu yönde ilerletme şansına sahip olacaksınız. Duygularınızı ifade ederken eleştirilerden uzak durmaya çalışın. Başak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, birlikte iş yaptığınız kişilere güvenmeli ve bu durumu onlara hissettirmelisiniz. Başarıya giden yolda tek başınıza mücadele etmeniz sizi fazlasıyla yorabilir. İletişim noktasında beklenmedik gelişmeler yaşanabilir. Sorumluluklarınızı yerine getirme açısından kendinizi daha güçlü hissetmeye başlıyorsunuz. Bugün, finansal olarak içinde bulunduğunuz durumların netlik kazanmasıyla karşı karşıya kalacaksınız. Finansal durumunuz sizi memnun etmiyor olabilir. Elde etmek istediklerinize ulaşma noktasında sınırlarla karşı karşıya kalıyor da olabilirsiniz ancak ne olursa olsun, gerginliğinizi en aza indirmelisiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 7. sırada yer alan burcumuz Terazi ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Haftanın ilk gününde gezegenlerden alacak olduğunuz olumlu etkiyle beraber ikili ilişkilerden ve hayatınızdan zevk almaya başlayacaksınız. İçinizdeki hisleri açığa çıkarma noktasında da bir sorun görünmüyor, ancak bazı teraziler gözlerden uzak kalmayı arzu edebilir. Tecrübe gerektiren konularda biraz daha titiz davranmalısınız. Endişeleri ve üzüntüleri kendinizden uzak tutmanız gereken bir gün. Bugün senin için oldukça keyifli ve rahat bir gün olabilir. Özellikle kariyer anlamında çevrenden aldığın destek gününü fazlasıyla kolaylaştıracaktır. Öte yandan kafanda çeşitli yatırım fikirleri olabilir.
Yatırım fırsatlarının ayağına gelmesini beklememeli ve çeşitli araştırmalar içine girmelisin. Bu sayede senin için en doğru olan yatırım fırsatını görmen çok da zor olamayacaktır. Terazi Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda kontrolü elinizde bulundurmak isteyeceksiniz. Duygularınızı açığa çıkarma noktasında kendinizi çok da iyi hissetmiyorsunuz. Sorumluluklarınızın bilincindesiniz ancak yerine getirme noktasında aksaklıklar yaşanabilir. İlişkinize gereken önemi verdiğinizden emin olmalısınız. Aksi halde istediğiniz huzur ve mutluluğa ulaşamayacaksınız. Terazi Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, doğru saptamalar sayesinde rahat ve huzurlu bir gün geçirebilirsiniz. Karşınızda duran kaynakları nasıl değerlendireceğinizi iyi biliyorsunuz. Odaklanma açısından sorun yaşanmayacak olması da sizin adınıza iyi olabilir. Mevcut durumunuzu kontrolünüz altına alın ve sonrası için harekete geçin. Bugün, maddi durumunuzla alakalı konularda tedbirli hareket etmek zorundasınız. Yaşanan finansal sıkıntıları kendinize daha fazla yük edinmemelisiniz. Bakış açınızı değiştirmeyi başarır ve mücadele etmeye yatkın olursanız, kendinizi toparlama şansınız daha fazla olacaktır. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 8. sırada yer alan burcumuz Akrep ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Haftanın ilk gününde deneyimlerden elde edeceğiniz faydalar sayesinde önünüzü net bir şekilde görme şansınız olacak. Hayatınızın her noktasında başlattığınız girişimlerden olumlu geri dönüşler elde edebilirsiniz. İkili ilişkilerde biraz daha ılımlı olmanız şart. İçinizdeki potansiyelin farkında olmadığınız sürece kendinizi çok rahat hissetmeyeceksiniz. Cesur ve girişken olmanız gereken bir gün. Bugün elindeki işleri boşlayabilir ve odaklanmak konusunda zorluk çekebilirsin. Bu durum karşısında kendine biraz zaman ayırmalı ve yavaş adımlarla ilerlemeye devam etmelisin. Yakaladığın başarıyı sürdürmek için yavaş olsa da devam etmen gerekiyor. Öte yandan aile içinde bir takım sorunlar yaşanabilir. Bu sorunlar karşısında isteklerini diretmemeli ve alttan almaya çalışmalısın. Bu durum aile bireylerinin kalbini kırmaman ve haksızlık etmemen için oldukça önemli. Akrep Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda sizin yararınıza olacak gelişmelerle karşı karşıya kalacaksınız. Duygusal olarak kendinizi fazlasıyla yoğun hissediyorsunuz. Hislerinizin bu boyutta olması, içinizin biraz olsun endişe ve korku ile dolmasına neden olabilir. Ne sadece mantığınızı ne de sadece duygularınızı kullanmalısınız. Bir denge bulmaya çalışın.
Akrep Burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, tek yapmanız gereken mantığınıza uygun olan girişimlerde bulunmak. Kişisel çevrenizden nasıl fayda sağlayacağınızı iyi biliyorsunuz. Çözümler konusunda beklenmedik gelişmeler yaşanacak. Sıkıştığını düşündüğünüz işlerin birdenbire açılması sizi de şaşkınlık içerisinde bırakabilir. Bugün, maddi durumunuzla alakalı olan konularda gerçekçi bakış açısıyla hareket etmek zorundasınız. Görmezden geldiğiniz veya halının altına ittiğiniz sorumluluklarınızın yeniden gündeme gelecek olması, finansal olarak zorlanmanıza neden olabilir. Zorlu durumları kabullenmeli ve buna uygun hareket etmelisiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 9. sırada yer alan burcumuz Yay ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Haftanın birinci gününde, özellikle ikili ilişkilerde kendinizi daha rahat ve huzurlu hissetmeye başlıyorsunuz. Bu rahatlık yüzünden sizden yaşça büyük olan kişilerin eleştiri oklarını üzerinize çekebilirsiniz. Günün her saatinde yoğun ve yorgun olacaksınız. Samimiyetsiz yaklaşımlara karşı kendinizi koruma altına almak isteyebilirsiniz. Hayatınızı bir düzene sokmaya odaklanmak faydalı olabilir. Bugün kariyer anlamında karşılaştığın problemlerde aktif bir rol oynaman gerekebilir. Kendini elindeki işe odaklamalı ve yaratıcılığını ön plana çıkarmalısın. Bu sayede karşılaştığın sorunların üstesinden rahatça gelebilir ve gününü kendi adına oldukça kolaylaştırabilirsin. Öte yandan yakın çevrende senin fikrine ihtiyaç duyan insanlar olabilir. Sevdiklerine farklı bakış açıları kazandırmak, ilişkilerindeki bağı fazlasıyla arttıracaktır. Yay burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik aksamalar yaşanabilir. Moral duygunuz bozulduğunda birlikteliğinizden uzaklaşabilme ihtimaliniz var. Kendinize olan güveniniz de azaldığında birlikte olduğunuz kişiyle aranızda çatışmalar yaşanması sizin yararınıza olacak bir durum değil. Hislerinizi ve düşüncelerinizi açığa çıkarmaktan kaçınmamalısınız. Yay burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, önceliğiniz sahip olduğunuz hakları koruma altına almak olacak. Çalıştığınız sektörde beklenmedik değişimler yaşanabilir. Bazılarınız yeni iş arayışa yönelecek. Kuracak olduğunuz bağlantıların her açıdan önemli olabileceğini unutmamalısınız. Gözünüzü açın ve fırsatları kovalamaya çalışın. Bugün, finansal durumunuz söz konusu olduğunda biraz daha bilinçli hareket etmek zorundasınız. İlerisini göremediğiniz girişimlerde bulunmak yerine sahip olduğunuz finansal durumu düzeltmeye odaklanmalısınız. Süreç sizin lehinize işlemekte ve bundan en iyi şekilde fayda sağlama şansınız olacak. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide 10. sırada yer alan burcumuz Oğlak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Haftanın ilk gününde kendinizi hayatınızın her noktasında geçiş sürecinde hissedebilirsiniz. Gezegenlerden alacak olduğunuz etki sayesinde yolunda gitmeyen her ne varsa lehinize çevirme şansınız olacak. Girişimlerden olumlu sonuçlar almaya müsait olacağınız için bakış açınızı değiştirmek sizin yararınıza olabilir ama girişimlerinizin sizi zihinsel olarak yorabileceğini de unutmayın. Fiziksel olarak her türlü şarta kendinizi hazırlayın. Bugün duygusal anlamda kendini bir denge içine oturtmakta zorlanabilirsin. İçinde bulunduğun bu duygu değişimlerini özellikle iş yerinde çevrene yansıtmamak konusunda dikkatli olmanda fayda var. Aksi takdirde çevrendeki insanlarla bireysel tartışmalar içine girebilir ve kendini gereksiz yere daha fazla strese sokabilirsin. Öte yandan maddi anlamda içinde bulunduğun sorunların çözümlenmeye başladığı bir döneme giriyorsun. Tutumlu tavrını korumalı ve endişelenmeyi bir kenara bırakmalısın. Oğlak Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda sizi ilgilendiren her konuda daha rahat hareket etmeye başlıyorsunuz. Ertelemeler konusunda beklenmedik gelişmeler yaşanabilir. Gözlemler noktasında ise daha titiz hareket edin. Duygularınızı pek fazla ortaya çıkarmak istemeyeceksiniz ancak bu durum birlikteliğinizde yanlış anlaşılmalar yaşanmasına neden olabilir. Oğlak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, radikal kararlar almaya müsait olacaksınız. İstediklerinize ulaşma noktasında biraz daha kararlı olmanız gerekiyor. Doğru tespitler sayesinde başarıya ulaşma şansınız biraz daha artacak. İstediklerinizin size çok uzak olmayacağını bilmelisiniz. Sahip olduğunuz kaynakları doğru anlamda değerlendirmeye çalışın. Bugün, maddiyata dayalı her konuda risk almaya yatkın olacaksınız ki bu da sahip olduğunuz dengelerin bozulmasına neden olabilir. Detaylara olan ilginizi artırmalısınız. İhtiyaçlarınızı belirleme noktasında beklenmedik gelişmeler yaşanabilir. Cebinizdeki parayı daha doğru kullanmaya çalışsanız daha iyi edersiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 11. sırada yer alan burcumuz Kova ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Haftanın ilk gününde sizin açınızdan asıl önemli olanlar üzerinde odaklanacak ve diğer konularda geriye doğru adım atacaksınız. Sahip olduğunuz kaynakları istediğiniz gibi değerlendirme şansınız var. Süreç içerisinde önemli olan tek şey, sizi zorlayabilecek her türlü gelişmeden uzak kalmak olacaktır. Önceliklerinizi doğru belirlediğiniz sürece sorun ve sıkıntı yaşanmayacağını bilin. İhtiyacınız olanlara ulaşmanız sandığınız kadar zor değil.
Bugün özellikle iş yerinde bir konu hakkında fikrini belirtmeden ya da adım atmadan önce konuya hakim olduğundan emin olmalısın. Aksi takdirde hatalı bir tutum sergileyebilir ve sonrasında pişmanlık duyabilirsin. Öte yandan maddi anlamda harcamaların konusunda daha planlı ilerlemen gerekiyor. İşini şansa bırakmak ve ekonomik bir planlama yapmamak ileride oldukça sıkışmana yol açabilir. Kova burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda kafanızı kurcalayan her ne varsa birlikte olduğunuz kişiyle oturup konuşmalısınız. Kuruntularınızdan kaynaklı olarak zarar görmeye müsait olacaksınız. Fikirlerinizin destek görmüyor oluşu, bu konuda tatsızlıklar yaşanabileceğine işaret etmekte. Duygularınızı açığa çıkarma noktasında kararsız kalabilirsiniz. Kova burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, sınırlarınızı aşan hareket ve davranışlardan uzak durmalısınız. Kendinizi motive etme noktasında kararsız kalabilirsiniz. Karşınızdaki kişileri anlamakta ve tamamlanması gereken işleri tamamlamakta zorlanacaksınız. Stres altında kaldığınız sürece zihinsel olarak rahat edemeyeceksiniz. Bugün, finansal durumunuzla alakalı konularda değişkenliğe hazır olmalısınız. Ciddi kararlar almaya müsaitsiniz ancak bu durum riskler oluşabileceğine işaret etmekte. Maddiyata dayalı konularda elinizden gelenin en iyisini yapın. Mantıklı olduğunuz sürece sorun yaşanmayacaktır. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide son sırada yer alan burcumuz Balık ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Haftanın birinci gününde hayatınızın zevkli yönleri üzerinde yoğunlaşacak ve kendinizi mutlu etmek adına uğraş vereceksiniz. Sizin bu konuda kimseden yana bir beklentiniz olmayacak ki bu da önemli bir durum. Süreci istediğiniz gibi değerlendirmeye alacaksınız. Çevrenizde bulunan insanlarla aranızı iyi tutmaya çalışın. Yaklaşımlarınız, çevrenizde bulunan insanlara zaman zaman ters gelebilir ancak bunları kendinize dert edinmemelisiniz. İş yerinde takındığın disiplinli tavrın sayesinde seni oldukça tatmin edecek başarılar kazanman mümkün. Bu disiplinli tavrını koruyup, hedeflerin adına ilerlemeye devam etmen gerekiyor. Öte yandan son zamanlarda hayatında seni endişelendiren konuları düşünmekten kaçınıyor olabilirsin. Fakat bu sorunlarla yüzleşmemek seni içten içe yoran bir durum. Bu sebeple sonucu ne olacaksa olsun katlanmalı ve hayatındaki sorunları bir sonuca ulaştırmalısın. Balık burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda önceliklerinizi doğru belirlemek zorundasınız. Birlikte olduğunuz kişiyle birbirinize destek verdiğiniz sürece sorunları ve sıkıntıları aşk hayatınızdan uzak tutmayı başaracaksınız. Kopma noktasında olan bir ilişkiye sahipseniz, umursamaz davranmanın sorunlarınıza bir çözüm olmayacağını unutmayın.
Balık burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, sorumluluklarınızı ve çalışmalarınızı bir denge içerisinde tutmalısınız. İnanılması güç gibi görünen gelişmeleri istediğiniz gibi değerlendirmeye alabilirsiniz. Sizin açınızdan zorlayıcı olan her ne varsa bugün içerisinde onun üzerinde odaklanacaksınız. Olumlu adımlar atmanız çok zor olmayacak. Bugün, söz konusu maddi durumunuz olduğunda kaynaklarınızı değerlendirme açısından güzel gelişmeler yaşanacağını bilmelisiniz. Sorumluluklarınıza bağlı harcamalar gerçekleştirme ihtimaliniz var. Sizin için yararlı sayılabilecek fırsatları yakından takip etmeye çalışın. Güzel gelişmeler yaşanacak. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Eğer videomu yararlı bulduysanız, kanala abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Keyifli günler dilerim.